Ve dünyanın bir numaralı gündem maddesi Rusya Ukrayna'yı adım adım işgal ediyor. Bunu söyleyelim ilk önce. Vura vura ilerleyen Putin'in ordusu şehirlere bombalar yağdırıyor. İşgali durdurmak için büyük bir direniş sergileyen siviller de tabii namlunun ucunda. Rus askeri karşısına kim çıkarsa tetiğe basıyor.
Та ти шо?
Yiyecek sıkıntısından şikayet eden yardım gönüllüsü az kalsın canından olacaktı. Yoğun saldırılara maruz kalan Ukrayna'nın en büyük ikinci şehri Harkov'da Rus ordusu vura vura ilerliyor.
Та ти шо?
Bölgede mahsur kalan sivillere bir yandan yardım ulaştırılmaya çalışılıyor. İşte bu adam da yardım için oradaydı.
Развозили, сейчас еще закинем в метро, и мы кончились, поэтому если...
Kentte yaşanan yiyecek sıkıntısını çektiği videoyla anlatıyordu. O sırada duyulan uçak sesi ve saniyeler sonra düşen bombayla büyük panik yaşadı. Nükleer santralin bulunduğu Energodar'da da halk Rus ordusunun önünü kesmek için kırmızı alarmdaydı.
Господи, оторвало ногу человеку.
Dev tankların önünde dimdik durdular ama acımasızca ateş altına alındılar. Bombalar peş peşe patladı. Saldırıda iki sivil yaralandı.
Та ти шо?
Sokak savaşına hazırlanan başkent Kiev'de ise Rus ordusunun ilerleyişini durdurmak için olağanüstü önlemler alındı. Şehre bağlanan köprüler patlayıcılarla yıkıldı.
Взорвали моста.
Putin'in ordusu denizden de saldırdı. Ukrayna açıklarında Bangladeş bandıralı yük gemisine füze atıldı. O anlar kameraya böyle yansıdı.
Еще за два дня до войны или за день до войны.
Alevlerin yükseldiği gemide göz gözü görmedi, can pazarı yaşandı. Bir mürettebat hayatını kaybetti.
Bu arada ikinci müzakere devam ediyor Rusya ile Ukrayna arasında, onu söyleyelim. Polonya sınırındaki Brest'te devam ediyor. Tabii bir sonuç çıkar mı? Orası büyük bir soru işareti.